Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan, bugün sizlerle beraber New Star Soccer, New Star Soccer oynuyoruz. Ee, New Star Soccer'a hoş geldin. Oyunun daha iyi görünmesi ve daha iyi oynanması için yaptığımız geliştirmeleri beğeneceğimin, beğeneceğini umuyoruz. Modern veya orijinal klasik görünüm arasından seçim. Modern veya orijinal klasik. Hmm. Acaba. Bence klasik daha güzel. Modern çok şey sıkıyor kendini. O yüzden klasik ile oynayalım. Bu bir ilk bakış, ilk bakış videosudur. Eğer hoşunuza giderse veya benim hoşuma giderse devam edecektir. Yaklaşık bir on dakikalık bir inceleme videosu olacak. Oyna diyelim. Vuruş rehberini görmek ister misin? Hayır. Kayıt alanına yeni kariyer. New Star Soccer'a hoş geldiniz. Genç bir futbolcunun hayatını yaşadığı, yaşadığınız heyecanlı bir futbol kariyerine atılmak üzeresiniz. Ama önce profilinizi hazırlamanız lazım. Adınız. Soyadımı da gireyim. Ee, <laughs> Lig seç. Lig seçelim. Ee, Lig Türkiye olsun peki. Devam edelim. Kıta seç Avrupa. Bunu anlamadım. Ee, Avrupa olsun. Ülke seç. Ülkem. Neredesin? Türkiye. Türkiye. İsterseniz Azerbe- Azerbaycan'la da oynayabiliriz. Olabilir. Şimdi devam edelim. Ee, hadi. Hadi adamım. Hadi. Hadi bebek. Hızlıca. Hızlı ol. Bir dakika geleceğim hemen. Beyler yeniden geldim. Beyler bayanlar. Ee, topu direklerin arasından geçir. Kolay bir görev. Bunu satayım. <laughs> Ne bileyim, böyle vurunca sanki daha mantıklı gibi geldi. Şöyle vuralım. Harika. Şimdi serbest vuruşları nasılmış görelim. Görelim. Falsolu bir gol at diyorsun. Şu şekilde şuradan vurursak falso olur. Güzel. Sırada güç var. Topa ne kadar sert vurduğunu belirler. Kaleciyi avla diyorsun.
Tamam, tekrar atarız. Şu şekil şöyle. Tamamdır. Tebrikler, tamam. Bu deneme biraz daha farklı. Top sürerek rakiplerini geçmek için hızlı olman, hızlı olman gerekiyor. Böyle gidecekmişiz. Ee, bir dakika arkada ne oluyor anlamadım. Evet, yeni görevimiz topu mankene at diyorsun. Şu şekilde bir pas. Nasıl bir pas lan o? Müthiş. Adana Demirspor, Adana Demirspor Kulübü'nü etkiledin ve sana bir sözleşme önerdiler. Daha büyük bir takıma geçmek istiyorsan yıldız puanını artık Türkiye birinci Lig, Lig, Ligi'nde başarılı olmaz. Tamam. Adana Demirspor genç genç oyuncu Emirhan Bektaş ile sözleşme imzalandı. Adana Demirspor antrenörü ondan çok şey beklediğini ve kendini kanıtlamak için fırsat bulacağını söyledi. Bu yardım şu bulunduğun ekranla ilgili daha fazla bilgi üzerinde buna bak. Anladım. Şimdi oynayalım. Ee, Samsun, Samsun'la oynayacağız. Şimdi what is this? Tamam, hemen ee, şu arkadaşa şu şekilde bir pas. Şimdi ben buradan gol atarım aslında. Vur! İşte bu. Devre bir sıfır. Ee, top bizde. Yanlış vurdum ama olsun. Geldi. Samsun gol attı. Hadi artık top bize geldi. Gelebilir mi? Bektaş basit oynadı mı? Daha nereye oynayacağım lan? Şu şey. Allah belanı vermesin. Aha, iki bir sıçtı. Hadi beyler, hadi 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 hadi. Çok yanlış. Oo, geçtim. Beyler orta açacağım. Hiç riske gerek yok. Mal işte, ben ne yapayım kardeşim. Ne olur bitirme.
Geri zekalı. Al al topu al. Al o topu. Vur. Tekrar vur. İşte, tamam. Daha sonradan defanslar falan hareket etmeye başlıyor. O zamanlar tabii gol olacak. Yani daha zor olacak anlamında dedim. Gol, gol olacak ne la? Gol olması zorlaşacak, evet. dört iki yendik. Gayet güzeldi. Fırsatlar dokuz, goller bir, asistler iki, paslar altı. Maç puanları on. Antrenör, takım, taraftarlar artı beş. Bizi daha çok seviyorlar. Hadi. Hadi lan. Futbol için harika bir maç. İyi bir futbolcu için harika bilekler. Çok çalıştı. Bu nasıl bir cümle lan? Devam. Maçın yıldızı sen. Emirhan Bektaş ilk maçında maçın adamı seçilerken Adem Adana Demirspor antrenörü maçın sonunda coşkulu bir şaşkınlık içindeydi. İnanılmaz bir perf- performans dedi. Çok uzun zamandır böylesine bir açılış performansı izlememiştim demiş. Umarım böyle devam ederiz. Ee, enerjimiz full. Hemen devam edelim. Giresun milyarder, milyarder bir iş adamı tarafından satın alındı ve borçların kapatılmasının yanında büyük yatırım yapılacağı açıklandı. Giresun antrenörü artık en iyi oyuncuları alarak kadrosunu güçlendirmeye bakacak. Tamam, oynayalım. Deniz, Denizli ile oynay oynayacakmışız. on dördüncü ile. Yani sıralamada on dördüncü. on dördüncüymüş. Konuşamadım yine bak. Buradan da atarım aslında ama ben bir gol atmak istiyorum ya. Abi azıcık daha üstüne atacağım. Şöyle. Şöyle. Tutma onu. Ama şu an var ya, sövdüler bize. Hakem çıkarma.
Abi çok yanlış vurdum ya. Abi yine yanlış vurdum. Bunu atamazsam söverler. Yani ben ben olsam ben de çıkarırım. iki bir yendik, güzel. Paramız yok ki lan. Beyler. Şimdi bir telefon alalım. Ee, hadi dövme de alalım. Dövme almak nedir ya? Araçlara gir. Araçlara. Anayı tövbe estağfurullah. Şu an dondu. What is the fuck? Geri geleceğim bir dakika. Yeniden geldim. Hadi devam edelim. Bir dakika. Enerjimiz dolu. Devam edelim. Dağlara taşlar attık. Şu an çok güzel bir pozisyon. Bunu atamazsam çok kötü olur. Güzel, devam edelim.
At çabuk, at onu, at onu. Şimdi beyler şu, şu şekilde şöyle atacağım. Evet, çok kötü bir vuruş. Hadi ya. Bugün harikaydı Adana Demir Spor antrenörü Sivas maçının ardından Emirhan Bektaş hakkında böyle konuştu. Bu formunu konursa kendine pek çok hayran kazanacak demiş. Hadi gidelim. Ee, beyler araç buradan scooter gayrimenkul bir. Aha, yine gitti bak. Burada hep hata alıyor. Bunu bir düzeltip geleceğim.